Şimdi arkadaşlar biberlerimizi şöyle sapını alıp şu şekilde kıracağız arkadaş. Parçalayıp ufalayacağız. Saplarını ayırıp evet arkadaşlar, biberleri ocağa aldım. Yağımızı da ilave edelim. Kısık ateşte yavaş yavaş kavrulacak arkadaşlar. İyice zaten kuru biber çıtır çıtır biraz daha gevremiş gibi olacak arkadaşlar. Biraz fazla yapıp ben kavurduktan sonra buzluğa şöyle küçük parçalarda halinde ayırıyorum. Hemen ısıtıp tavada tekrar peynir ile de karıştırıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli bir kahvaltılık veya garnitür olarak kullanabilirsiniz. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Daha önce bir çocuk baktığım bir arkadaşım vardı. Onlar Aydınlıydı. O devamlı yapardı. Ben de çok beğenirdim. Ondan kaldı arkadaşlar bu bana. <laughs> Ara sıra yapıyorum ben de.
Evet arkadaşlar, biberlerimiz kavruldu. Zaten kuru olan biber haşlamadan yağda döndürdük. Bir kısık ateşte bir 15 dakika, 20 dakika kadar kavurmuş olduk arkadaşlar. Soğuyunca biberimin bir kısmını poşetledim arkadaşlar, hazır olsun diye. Buzluğa kaldırıp hemen tavada ısıtıp peynirimizle karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi peynirimizi ezelim. Mis gibi, özellikle bir de biberimiz acı şimdi. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ezdiğimiz peynirimizi ilave edelim. Ve zeytinyağımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltılığımız hazır. Yiyen arkadaşlar çok beğeniyor. Genelde tarif istiyorlar. Beğenmeyene şimdiye kadar hiç denk gelmedim arkadaşlar. Bu şekilde ekmekli olsun, düz olsun. Çok değişik ve hoş bir, güzel bir lezzeti var arkadaşlar.